Bozulur.
Akıncım, ruhen ve bedenen hazır olmamız gereken günler geliyor. Nasıl başlarsan öyle devam eder.
Hayri, bence boşa endişeleniyorsun. Ne yaptınız? Hazır mı?
Hazır abi. Buyur bir de sen bak.
Abone olmayı unutmayın.
Hı. Sahur ve imsak saatleri.
Videoda like atın.
Tamam.
Atın arkadaşlar lütfen.
İftar, teravih vakitleri. Tamam.
Hepsini sorup öğrendik.
Daha fazla Ramazan
Hiç hata yok.
Vay, başlığa bak.
tayfa için abone, like atın, beğenmeyi de unutmayın.
Nuri Bakkal hayırlı Ramazanlar diler. Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
İyi, şey, iyi seyirler.
Mahallemizin biricik bakkalı İmsakiye dağıtacak. En güzeli olsun istedik. Mahallenin iftar takvimini de bitirmişsiniz.
En çok o oyaladı zaten. Gün gün hangi komşuda iftar yapılacak bütün mahalle imsakiyeden takip edecek.
İmsakiye yeni bir soluk getirdi.
Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere.
Her esnafın hayali. Babam görünce kim bilir nasıl gururlanacak.
Hepinize bay bay.